Lahana, birçok vitamin ve mineral içeren bir sebzedir. Ayrıca, yüksek miktarda lif içeriği nedeniyle de kilo kontrolü ve bağırsak sağlığı için faydalıdır. Lahana aynı zamanda anti-inflamatuar özelliklere sahiptir ve kansere karşı da koruyucu bir etkiye sahip olduğu bazı araştırmalar tarafından gösterilmiştir. Lahana ayrıca, göz sağlığını destekler ve sindirim sistemi için de faydalıdır. Ancak, lahananın yüksek nitrat içeriği nedeniyle, belirli insanlar için yan etkilere neden olabilir. Nitrat, vücutta nitrit oksit adı verilen bir madde oluşturabilir ve bu madde, kalp ve damar sağlığını negatif yönde etkileyebilir. Bu nedenle, nitrat içeren besinlerin fazla tüketilmesi tavsiye edilmez. Lahana, salatalar, zeytinyağlı yemekler, souplar ve tavuk gibi yemeklerle tüketilebilir. Ayrıca, lahananın sıkılmış hali de yapılan smoothie'lerde kullanılabilir. Lahana, pişirilmeden de tüketilebilir, ancak pişirildiğinde de lezzeti ve besin değeri değişebilir. Genel olarak, lahananın sağlıklı bir diyet içinde dengeli bir şekilde tüketilmesi önerilir.